İki Mutfak Tek Tabak'tan selamlar. Bugünkü tarifimiz çikolata severlerin bayılacağı pratik krep pasta. Malzemelerimiz şu şekilde. üç adet yumurta, üç su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, iki su bardağı un, bir su bardağı toz şeker, iki yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Kreması için bir litre süt, bir su bardağı un, iki yemek kaşığı nişasta, bir su bardağı şeker, iki adet yumurta sarısı, bir yemek kaşığı tereyağı, bir adet vanilin ve bir paket krem şanti. Ara katmanları için üç adet muz. Ganaj için iki paket krema, yüz yirmi gram sütlü çikolata, seksen gram bitter çikolata ve bir yemek kaşığı kakao. Şimdi tarifimizin yapılışına geçelim. Öncelikle pastamızın kreması için bir kapta un, nişasta ve şekeri tamamen karıştıralım. Bunu muhallebimiz topaklanmaması için yapıyoruz. Ardından tenceremize aldığımız yumurta sarılarını el çırpıcısıyla bir güzel karıştıralım. Sütümüzü de ilave ettikten sonra unlu karışımımızı yavaş yavaş içine dökelim. Bu şekilde tamamen karıştırdıktan sonra muhallebimizi ocağa alabiliriz. Ocakta pişmeye devam eden muhallebimiz bir süre sonra koyulaşacaktır. Koyulaştıktan sonra içerisine yarım çay bardağı soğuk su ilave edelim. Ardından bir yemek kaşığı tereyağı ve bir paket vanilin ekleyelim ve tamamen homojen olması için blender yardımıyla çırpalım. Hazır olan kremamızı soğuması için kenara alalım. Krep hamuru için karıştırma kabına aldığımız yumurtaları ve şekeri tamamen köpük kıvamına gelene kadar çırpalım. Ardından bir su bardağı sıvı yağ ve üç su bardağı süt ilave edelim. Bunlar da karıştıktan sonra ununu ve kakaosunu ekleyelim. Kabartma tozu ve vanilyayı da ekledikten sonra karışımımız hazır demektir. Şimdi pişirmeye geçebiliriz.
Kreplerimiz için ocağa aldığımız tavamız ısındıktan sonra tavamızı yağlayalım ve birer kepçe olacak şekilde kreplerimizi teker teker pişirelim. Krep hamurunu döktükten sonra tavanın kapağını kapatıp kontrollü olarak pişirmeye başlayalım. Birkaç dakika sonra kontrol ettiğimizde parmağınızı sürdüğünüzde elinize yapışmıyorsa krebimiz pişmiş demektir. Burada dikkat etmemiz gereken nokta kreplerin çok ince olmamasıdır. Hem tavamız hem de pişirdikten sonra koyacağımız kap kapaklı olmalıdır. Bütün hamur bitene kadar kreplerimizi bu şekilde pişirmeye devam edelim. Son krebimizi de pişirdikten sonra biz ganaj yapımına geçebiliriz. Ganaj için kremayı tavaya alalım ve kaynamasını bekleyelim. Kaynadıktan sonra parçaladığımız çikolataları içine ilave edelim ve çikolatalar eriyene kadar karıştıralım. Çikolatalar da eridikten sonra bir yemek kaşığı kakao ekleyelim. Bir taşım kaynattıktan sonra ocaktan alalım. Bu esnada soğumuş olan kremamızın içine bir paket krem şanti ekleyelim. Blender yardımıyla tamamen pürüzsüz olana dek çırpalım. Şimdi pastamızın yapımına geçelim. Hazır olan kreplere kelepçeli kalıp yardımıyla şekil verelim. Kalıbın en altına bir krep koyduktan sonra kaşık yardımıyla parça parça krema dökelim ve bir kat daha krep koyalım. Krebin üzerine videodaki gibi elimizle bastırarak kremanın yayılmasını sağlayalım. İki katta bir krema ile beraber muz da ilave edelim. Son krebi de koyduktan sonra kalan kremayı pastamızın kenarlarını kaplayalım. Ardından pastamızı bir fırın telinin üzerine alalım. Ganaj tamamen kaplayana dek pastamızın üzerine dökelim. Tamamen ganajla kaplanmış pastamızı buzdolabına soğuması için bırakalım. Yaklaşık üç dört saatin sonunda pastamız servise hazır. Bu güzel lezzeti deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.